Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-bâbu thâlithu if'alla yef'allu if'ilâlen. Mevzunuhu ihmarra yahmarru ihmiraran. Evet, sülasi mezitlerin ikinci nev'ünün üçüncü babına geldik. Üçüncü bab if'ilal babıdır. Bunun vezni if'alle yef'allu if'ilalen bu vezindir. Mevzunuhu bu veznin karşılığı ise ihmarra yahmarru ihmiraran. İhmarra if'alle'ye karşılıktır. Yahmarru yef'allu'ya karşılık. İhmiraran if'ilalene karşılıktır. İhmarra fi'le madidir. Kızardı anlamını ifade ediyor. Yahmarru fi'le mudarattır. Kızarır anlamını ifade ediyor. İhmiraran mazdarı gayrimimidir. Kızarmak anlamını ifade ediyor. Hemen alametine geçmeden burada kendimiz de bunun alametini çözebiliriz. Evet. Bu ha faul fiildir. Mim aynül fiildir. Ra da lamül fiildir. O zaman ihmerre aslını önce yapalım. Daha iyi çözmüş oluruz. oluruz. İhmerre asluhu, bunun aslını aslında şöyleydi. İh me ra ra. İh me ra ra. Bu şekildeydi aslı. Şimdi şöyle bir kural var. İki tane aynı harf yan yana geldiğinde ve her ikisi de harekeli iseler o zaman birinci harfin harekesi ortadan kaldırılır. Bak ihme ra ra ikisi fethalıdır, ikisi harekelidir. Birinci harfin harekesi kaldırılır. İhmar ra. Bu şekilde oldu. Sonrasında bu birinci harf ikincisine katılır. Yani idgam edilir. Birincisi ikincisine katılır. Yani idgam edilir. İhmarra bu şekilde olmuş oluyor. O zaman alameti olarak şöyle diyoruz. Başta hemzenin Aynül fiil ile lamul fiil arasında da e, lamul fiilin cinsinden e, bir harfin ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Bakın. İhmarra, ihmarra. Şimdi bu birinci ra harfi mi sakindir yoksa ikinci ra harfi mi sakindir? Burada ihtilaf var. Bazılarına göre bu sakin olan diyorlar sakin daha e, ziyadeliğe layıktır. O birinci ra harfi sakin e, ziyadedir diyorlar. Bazıları da diyorlar ki e, a, bu sondaki lamdır. Pardon, buradaki sondaki ra harfidir. Bu birinci ra lamül fiildir. Sondaki zaidedir. Ziyadelik sonda olması daha uygundur diyorlar. Ki bu kitapta o görüşü, e, hani sondaki ra harfi zaidedir, o görüşü benimsemiş. Sibeveyhi ise yani demiş ki e, zaide olan e, şeydir. Her ikisi olabilir. İkisi eşittir yani. Çünkü her birinin görüşü iyidir yani ya. Evet, bir okuyalım. Ve alametuhu, yani if'ilal üçüncü bab olan if'ilal babının alameti en yekune olmasıdır. Madihi fi'l madisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin, beş harf üzerine olmasıdır. Tabi madisi nasıl beş harf üzerine oluyor? Biziyadetil hemzeti, hemzenin ziyadeleşmesiyle, fazlalaşmasıyla fi evvelihi başında. Yani başında hemzenin ziyadeleşmesiyle ve harfin ahara, bu harfin de hemze atıftır. Yani başka bir harfin de ahara başka demek. Başka bir harfin de ziyadeleşmesiyle, fazlalaşmasıyla o harf da min cinsi lami fi'lihi, lamül fi'lin cinsinden. Bakın lamül fi'l bu birinci ra'dır. Bu ikincisi de onun cinsinden ziyadeleşiyor. Fi ahirihi sonda ziyadeleşiyor. Bu da ikinci görüş. Yani bazıları diyor bu birinci ra zaidedir. Bu da ikinci görüş. Yani o ikinci ra harfi zaidedir, fazladır diyorlar. Bak bu ikinci görüş dedi. Burada demek ki bu kitabın görüşüne göre bu ikinci ra zaidedir ki en güzel görüş de budur. Burada yazmış mı? Kale ba'du sarfin, bazı sarf alimleri demiş ki ez-zaidu huve'l-lamul ula. Zaide olan birinci e, ra harfidir. O birinci e, ra harfidir. Vel emrani caizen inde Sibeveyhi li ta'arudul edilleti. Sibeveyhi diyor birincisi de olabilir, ikincisi olabilir. Farkı yoktur. Çünkü deliller farklıdır.
Evet. Demek ki birinci, e, pardon, üçüncü babın e, alameti başta hemzenin, sonda lamül fiilin cinsinden başka bir harfin ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Evet, tekrar ediyorum. Başında hemzenin, sonda la, lamül fiilin cinsinden başka bir harfin ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Şimdi burada şöyle bir dikkatinizi çekeyim şuraya. Min cinsi lam fiilihi diyor. Bakın. İh, me, ra, ra. Bak ra, ra. İki tane ra harfi var. Bu ikincisi ziyadeleşendir. Ve bu birinci ra da lamül fiildir. Bu ikincisi onun cinsindendir diyor. Halbuki onun cinsinden denilmez. Onun mislidir. Min misli lam fiilihi denilmesi lazım. Niye? Çünkü e, tecvid ilminde zaten görmüştünüz bu dersi. Orada da anlatmıştık tecvid dersini. Biz aynı zamanda burada da hatırlatayım. Bitirdik tecvid dersini, hepsini yüklemişiz. Orada da anlattık. Birbirinin aynı cinsi, iki harf birbirinin aynı cinsidir. İki harf birbirine aynı mislidir. Ne demek? Aynı cinstir. Yani mahraçları birdir. O harflerin çıkış yerleri aynıdır, birdir. Fakat sesleri farklı. Mesela T harfi ile Dal harfi. E, mahraç birdir ama sesleri farklıdır. Et, ed. Bakın mahraç aynı fakat sesler farklı. Bunlar birbirinin cinsidir. T ve Dal harfi birbirinin cinsidir. Ama misleyn birbirine mütemasil, birbirine aynı benzeri misli demek. Mesela e, dal dal, ra ra, mim mim, nun nun. Aynı cins, pardon aynı e, e, harflerdir ha. Bunlara misil denir. Bak bu ra bunun bir misli benzeri, misil benzeri. İşte burada benzeri demesi lazım. Ve harfin ahara min misli lam fi'lihi demesi lazım normalde. Lam fiilin misli, benzeri, yani cinsi değil. Çünkü bunlar cinsi değil. Bunlar bunlar hem mahraç hem de sıfat, yani ses de aynıdır. O yüzden buna misil denir. Cins denilmez. Fakat yani normalde işte bak misil demesi gerekiyor. Fakat e, sarf ilminde yani e, hep cins ifadesini kullanıyorlar. Misli demiyorlar, cins diyorlar. Min cinsi la müf'ili diyorlar. Yani mücerret bir istilahtır. Mücerret bir istilahtır. Ve la müşahhate fil istilah yani.
Evet. Bu bitti. Şimdi geçelim bunun binasına. Ve binauhu if'ilal, üçüncü bab olan if'ilal babının binası li mübalağatil lazimi. Lazimi fiil içindir. Bunun binası lazimi fiil içindir. Ama o lazimi fiilde mübalağa vardır. Mübalağa yani abartı. Çünkü ihmarranın mücerredi şudur. Hamiradır. Evet. Mücerredi e, e, hamiradır. E, ihmarra bu da mezid halidir. Bakın bu da mezid halidir. İhmarra. Mücerredi hamira. Mezid hali ihmarra. Şimdi bu mücerredi kızardı. Yani pardon, kırmızı oldu anlamını ifade ediyor. Kırmızı oldu. Ama ihmarra kızardı anlamını ifade ediyor. Kızardı. İşte bakın e, bu kız, e, kırmızı olmak bu lazimidir. Lazım bir fiildir. Geçiş, yani geçişsiz bir fiildir. Ama ihmerre olduğunda burada biraz daha mübalağa ifade ediyor. Kızardı. Kırmızı olmak ayrı, kızardı ayrıdır. Biraz orada e, diğerine göre biraz daha mübalağa vardır yani ha. Evet. Ve binauhu üçüncü bab olan if'ilal babının binası li mübalağatil lazimi. Lazimi fiilin mübalağası içindir. Yani abartısı içindir. Niçin laziminin mübalağası içindir? Li'ennehu ennehu hu şendir. Yani şöyle bir durum var. Bu damire damir-i şen diyoruz. Durum bildiren damir. Damir-i şen. Li'ennehu çünkü şöyle bir durum var. Yukalu denilir ki hamira zeydun. Hamura da geliyor, hamira da geliyor. Hamira zeydun, Zeyd kırmızı oldu. İşte hamira zeydun. Ne zaman bu ifade kullanılır? İze ne zaman ki kâne olursa lehu onun için yani Zeyd için olursa humratun kırmızılık olursa fil cümleti azıcık. Yani azıcık bir kırmızılık olursa hamira zeydun ifadesi kullanılır. Ve yukalu denilir ihmarra zeydun. İhmarra zeydun, Zeyd kızardı. Biraz daha fazla var kırmızı olmak. Burada biraz daha fazla kızar, yani kırmızı olmuş. O yüzden kızardı. Böyle denilir. Peki ne zaman böyle denilir? İzâ ne zaman ki kâne olursa lehu bu Zeyd için olursa humratun kırmızılık ama mübalağaten.
Mübalağalı bir şekilde, abartılı bir şekilde eğer ki Zeyd için kırmızılık olursa buna ihmarra Zeydun ifadesi kullanılır. İhmarra Zeydun. Zeyd kızardı denilir. Binası işte lazımı içindir. Her zaman lazımı için e, geliyor. Ha, o lazımda ne vardı? Bak mübalağa ifade ediyor. Evet. Vakile vakile denilmiş ki lil elvani vel uyubi. Yani vakile denilmiş ki bu e, üçüncü bab, yani if'ilal babı, bunun binası lil elvani renkler içindir. Vel uyubi de ayıplar, hani eksiklik, noksanlığı bildirmek içindir. Yani bu gibi renklerde ve ayıplarda kullanılır bu bab. Tabi genelde. Misalül elvani renklere örnek, nahu örneğin ihmarra Zeydun. Zeyd kızardı. Bak bu renk. Zeyd'in kırmızı olması bu bir onun rengi, rengi belirtiyor. Ve misalül uyubi ayıplar örnekse nahu örneğin i'varra Zeydun. Zeyd tek gözlü oldu veya şaşı olduğu anlamı içinde kullanılır bazen. İ'varra Zeydun, hani e, bir gözü eksiktir, yani tek gözlüdür oldu. İşte bak bu bir hani zahiri bir ayıp, hani noksanlık gibi gözüküyor. İşte bu gibi şeylerde kullanılır. Burada kıyle denilmesi hani deniliyor, zayıftır anlamına gelmiyor. Bu genel geneli bile ifade ediyor. Bakın. Vakile elvan uyubi diyoruz ki galiben, genelde böyledir binası. Renkler ve ayıplar kullanılır. Ama her zaman değil tabi. Ve illa fehâzel bâbu kad yekunu li gayri levnin ve la aybin. Bazen renk ve ayıp olmaz, e, olmadığı fiiller, fiil, fiiller de var. Ne gibi? Mislu inkaddal haitu. İnkadda yıkıldı. El haitu duvar. Bakın inkadda e, işte ihmarra veznindedir. İf'ilal babındandır. Ve burada renk ve ayıp söz konusu e, değil. Burada renk için kullanılmamıştır. Evet. Böylelikle e, üçüncü babı da bitirmiş olduk. El Babur Rabi'ye geldik. İnşallah bir dahaki dersinde de buradan işleriz. Biz bu ikinci nevi iki bölüme ayırmıştık. Başında hemze olanlar, bir de başında ta olanlar diye. Başında hemze olanlar üç taneydi. İnfial babı, iftial babı, bir de if'ilal babı olmak üzere. İşte başında hemze olanlar da iki tanedir. O da inşallah bir dahaki dersimizde başında hemze olanlar. Tefaül bir de tefaül babı. Onları da iş, işleriz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.